Akgün Kurumsal Hizmetler ve Gayrimenkul, tüm gayrimenkul alım, satım, kiralama ve danışmanlık konularında hizmet vermek amacıyla kurulmuş bir firmadır. Kuruluş tarihinden bu yana gayrimenkul değişimlerini sürekli takip eden, doğru fiyat, doğru yatırım mantığı ile müşterilerinin kısa sürede hedeflerine ulaşmalarını, dolayısıyla müşteri memnuniyetini sağlamayı ve sürekli kılmayı ön planda tutan bir gayrimenkul danışmanlık firmasıdır. Kurumsal faaliyet gösteren firmamızda tüm müşterilerimizin ihtiyaçlarını dinliyor ve olası en uygun alternatifi sunmak için çabalıyoruz. Müşteri memnuniyetini, güven, kalite ve sürat ilkelerini esas alan firmamız, taahhütlerini yerine getirmekle gösterdiği titizliğiyle danışanlarının her anlamda yanında olmaya çalışıyor, doğru çözümlere ulaşmalarına yardımcı oluyor. Artan konut ihtiyaçlarının karşılanması, müşteri taleplerinin yerine getirilmesi ve istenilen konutlara süratli ve güvenli bir şekilde ulaşılabilmesi için çabalıyoruz. Bir gayrimenkulü değerlendirirken nasıl değerlendirmeli, neye göre değerlendirilmeli, ne eksiktir değerlendirmede, ne fazladır, alırken hangi faktörlere bakılmalıdır, nerede, ne değerde, nasıl bir yer almak doğrudur? Çok değişeni olan bu soruların yanıtını bulmanıza yardımcı oluyoruz. Hedefimiz Samsun'da sektöründe aranan ve saygın kuruluşu olmak, gayrimenkul ile ilgili tüm alanlarda profesyonel hizmet verebilmektir. Ülkemizin lokomotifi olan gayrimenkul sektöründeki tüm gelişmeleri yakından takip eden Akgün Kurumsal Hizmetler ve Gayrimenkul, emin adımlarla yolunda yürümeye ve büyümeye devam edecektir. Evinizi, iş yerinizi, arsanızı ya da villanızı hangi gayrimenkulünüz olursa olsun gerçek değerinde satmak, almak ya da kiraya vermek mi istiyorsunuz? Hayallerinizdeki ve tam aklınızdaki gayrimenkulü dostlarımıza sunabilmek için buradayız. Huzurlu günlere beyaz bir sayfa açmak için Akgün Kurumsal Hizmetler ve Gayrimenkul'de buluşalım.